Merhaba, İsimler ve İzler adlı serimize hoş geldiniz. Keyifli dinlemeler. Bana sunulan iki çeşit cehennem vardı. Biri yıllarca içimde yara açan babamın kinle dolu bakışları, diğeri ise Ziya'nın oluşturduğu o acımasız, güvensiz dünya. İkisi de karanlıktı, ikisi de soğuktu. Bir seçim yapmam gerekiyordu ve sonunda Ziya'nın cehennemini seçtim. Çünkü her şeye rağmen Ziya'nın yarattığı boşlukta nefes alabiliyordum. Belki kaybolmuştum, belki yitirmiştim. Ama o dünyada en azından kendimden tamamen kopmamıştım. İki yarımın bir tam yapamadığı bir çift olarak yeniden başladık. 2 ay sonra Ziya akşam yemeğinde bir tüccarın özel şoförü olabilmek için işi bırakmam gerekti dedi. Ama bir şartları var. Sürekli ulaşılabilir olmam gerekiyor. Bu yüzden onların oturduğu apartmanın giriş katına taşınmalıyız diye devam etti. Bir hafta içinde taşındık. Eski evin duvarlarında saklı kalan anılar arkamızda kaybolan bir geçmiş gibi geride kaldı. Yeni bir çevrede yeni bir başlangıca adım attık. Tüccar 60 yaşlarında sakin bir adamdı. Karısı ise onunla aynı yaşlardaydı, ev hanımıydı. Sıcak ve samimi bir kadındı. Taşınmamıza yardım ederken ne zaman canın sıkılırsa gel sohbet ederiz demişti. Yeni evimize alışmaya çalışırken yalnız hissettiğim anlarda birkaç kez yanına gittim. Bazen ev işlerine yardımcı oluyordum, bazen de sohbet ediyorduk. O sohbetler bana iyi geliyordu. Ara sıra bu semtte neden kendimi iyi hissettiğimi sorardı. Neden rahatladın derdi. Yüzünde hep aynı sakin ifadeyle cevap veremezdim. Çünkü hislerimi hala tam olarak adlandıramıyordum. Ziya işinden memnundu. Her sabah yeni bir enerjiyle çıkıyor, her akşam aynı keyifle dönüyordu. Şikayet etmez olmuştu. Yüzünde bir huzur vardı. O huzur bana da bulaşıyordu. Her gelişinde yanına küçük bir hediye, bir parça mutluluk getiriyordu. Mutfakta birlikte yemek yapar, kahkahalarla sofraya otururduk. Bazı akşamlar yürüyüşe çıkardık. Hepsi yaşadığımız onca çilenin, kaybolan yılların ardından bize sunulmuş bir ödül gibiydi. Belki de hayatımızda ilk defa gerçekten evli olduğumuzu hissetmiştik. Tüm o çilelerin, zorlukların ardından gelen bu zamanlar hayatın bize açtığı küçük bir pencereydi. Ziya ile birlikte bu pencereden bakarken gelecek biraz daha açık, biraz daha parlak görünüyordu.
6 ay sonra bir gün patronumuzun evine eşine yardım etmek için gittim. Aramızdaki bağ başlangıçta sıradan bir ilişki gibi görünse de zamanla bambaşka bir şeye dönüşmüştü. O kadar sıcak ve samimi bir ilişki kurmuştuk ki abla kardeş gibiydik artık. Sadece yardımlaşmıyorduk. Birbirimizin dertlerini, sevinçlerini, kırgınlıklarını da paylaşıyorduk. O bana hayatından, deneyimlerinden bahsederken ben de kendi içimde biriktirdiğim ne varsa birer birer ona anlatmaya başlamıştım. Birisine içtenlikle açılmanın yüklerinizi hafifletmekten daha fazlasını sağladığını o günlerde fark ettim. O kadın bana sadece bir dost değil, aynı zamanda kendimi yeniden bulmam için bir ayna olmuştu. Günlerden salıydı. Öylesine durgundu ki sessizlik bile içindeki fırtınayı ele veriyordu. Camdan süzülen soluk güneş ışığı odanın köşelerine çekilmiş karanlıkla inatlaşıyor gibiydi. Onun suskunluğu tüm seslerin önüne geçiyor, sanki dünyayı yavaşlatıyordu. Hızla işlerimi bitirip mutfağa geçtim. Türk kahvesini şekersiz pişirmiş, yanına da lokumları koymuş beni bekliyordu. Usulca karşısındaki sandalyeye oturdum. Göz göze geldiğimizde içimdeki sessizlik onunkiyle birleşti. Hiç konuşmadan geçen birkaç saniye iki insanın birbirini anlamaya çalıştığı o kırılgan anı hissettirdi. Sonunda derin bir nefes aldı ve konuşmaya başladı.
Hiçbir şeyin aynı olmayacağını bilmek bu insanı yavaş yavaş tüketiyor.
Dedi. Bu sözlerin ardından kısa bir sessizlik daha oldu.
Ne işim var benim burada, orada, o evde, her köşeyi bilirdim. Duvarlarında çocuklarımın kahkahaları vardı. Hatıralarım vardı.
Derin bir nefes aldı, gözlerindeki nem yüreğinde taşıyamadığı yükün bir parçası gibi görünüyordu.
Her adımda geriye bırakıyorum eski evimi, eski hayatımı. Daha da kötüsü benliğimi kaybetmekten korkuyorum. Kim olduğumu, neye tutunduğumu unutmaktan korkuyorum.
Sesi çatlamış, gözlerindeki nehir artık taşmaya başlamıştı. Karşısında otururken acısını paylaşacak gücü bulmak istedim. Ama ne söylersem eksik, ne yaparsam yetersiz olacaktı. Sadece orada olmak, yalnız olmadığını hissettirmek yeterliydi. Ve sonra kocasından bahsetti. Önce sakin bir tonda başlamış, sanki geçmişte kalmış güzel bir anıyı anlatır gibi. O güne kadar o adamdan hep övgüyle bahsetmişti. Minnet dolu sözleri bir zamanlar onun gözünde adeta bir güvenli liman olan bu adamın değerini ortaya koyuyordu. Ama bugün kelimelerin arasında bir acının, bir öfkenin gölgesi gizlenmişti. Hayatındaki karanlık bir sır. Yıllarca ustalıkla gizlenmiş, bir gün aniden su yüzüne çıkan bir ihanet.
Kadın bu sırrı anlatırken gözlerindeki kin, öfke ve yıllarca bastırılmış hayal kırıklığı bir anda ortaya çıktı.
Ona olan tüm güvenim, o hayranlık bir anda yok oldu. Bir gün kapıya dayandı.
Dediğinde sessizleşti. Sözleri o kadar ani ve sert bir şekilde kesilmişti ki kadının gözleri geçmişin acıları ve içinde biriktirdiği öfkeyle alev alevdi. Kelimeleri bir bıçak gibi keskin ama acımasızdı.
Metresi benim kocama bu çocuklar senin, hiçbir şey olmamış gibi hayatına gözümün önünde devam edemezsin dedi.
Ve aynı sertlikle devam etti.
Ne yapabilirdim ki?
Sorusunun ardından aynı 3-5 saniyelik sessizlik oldu.
Bütün minnetim, bütün o duygularım hepsi boşa çıkmıştı. Yıllardır güvendiğim bir insanın aslında hiç tanımadığım biri olduğunu anladığımda utandım. En çok tüm olaya şahit olan çocuklarımdan utandım.
Dedi. İstemsizce başımı öne eğdim.
Sadece bir itiraf değil, bir meydan okumaydı. O meydan okumayı çocuklarımın gözleri önünde izlemek zorunda kalmak. İşte bu hayatımın en dayanılmaz anıydı.
Yanaklarına süzülen yaşları silmek için elini kaldırdı ama hiçbir şey değişmedi. O yaşlar silmekle geçecek gibi değildi. O anlattı, ben dinledim, o ağladı, ben ağladım. Taşınmamızın üzerinden bir yıl geçmişti. Pazar günü kahvaltıya davet ettiklerinde başıma gelecekleri bilemezdim. Patronumuz, karısı, çocukları ve torunları da kahvaltı sofrasındaydı. Güzel bir sohbet eşliğinde kahvaltımızı yaptıktan sonra Ziya patronumuzun oğluna direksiyon dersi verecekti. Onlarla birlikte torunları ve kızı da gitti. Evde sadece ben, patron ve karısı kaldık. Patronun karısı gidenlerin arkasından bakmak için balkona çıktı. O sırada da ben kahvaltı sofrasını kaldırmakla meşguldüm. Elimde bardaklar mutfağa yöneldiğim anda kart zampara arkadan sarılarak beni kendine çekmeye çalıştı. Korku ve panikle bir anda çığlık attım, elimdeki bardaklar yere düştü. Kadının daha önce gözyaşlarıyla anlattığı hikaye film şeridi gibi gözümün önünden geçti. Karısı sesi duyup balkondan mutfağa gelmişti. Gözlerimin içine kaç kurtar kendini dercesine baktıktan sonra bakışlarına sinen nefretle işini süzdü. Afallayan adam bu beceriksizle nasıl iş yapıyorsun diyerek mutfaktan çıktı. Hiçbir şey demeden gözyaşlarımı tutamayarak evden çıktım. 2 saat sonra Ziya geldi. Olup biteni ona anlattım. Ne bir şey söyledi ne de bir eylemde bulundu. Her zamanki gibi sessizleşti, bir kenara çekildi ve beni yalnız bıraktı. Pazartesi günü işe gitti. Yarım saat sonra eve geldi, kovulduğunu söyledi. Hiçbir kelime etmeden, hesap sormadan çıkmış gelmişti.
Yaşananların çirkinliği, saçmalığı ve soğukluğu içinde kaldım. Pislik herif benden istediğini alamayınca her türlü ahlaksızlığı yapmayı kendinde hak görmüştü. Ziya da en az onun kadar pislikti. Karısına yapılmış bu hareketi sineye çekecek kadar pislikti. 2 gün sonra Ziya'nın işten ayrıldığını duyan başka bir çift özel şoförlük yapar mısın teklifiyle kapımızı çaldılar. Avukat ve doçent olan karı koca orta yaşlardaydı. İş teklifi için ikisi beraber evimize kadar gelmiş, bir bardak çayımızı içip bizi tanımaya çalışmışlardı. Ziya işi kabul etti. Yaşanan kapkara 2 günden sonra kendimize gelmeye başladık. Ziya işe giderken mutluydu, ben de evimde huzurluydum. Tüccar ve ailesiyle karşılaşmamak için evden çıkmıyordum. Görmek fikri bile beni korkutuyordu ki apar topar taşındılar. Çok sevdiğim, abla dediğim kadıncağız benimle vedalaşacak gücü kendinde bulamamış, komşuyla kendisine çok iyi baksın diyerek haber göndermişti. Ziya yeni işine başladıktan sonraki hafta eli kolu öylesine doluydu ki şaşırıp kaldım. Poşetleri kenara koy, gel benimle dedi. Poşetleri bir kenara koyarken içlerinde ne olduğunu anlamaya çalışıyordum ki dış kapıdan Ziya'nın sesi yükseldi. Hadi gel, neredesin? Telaşla terliklerimi ayağıma geçirdim ve arabanın yanında duran Ziya'nın yanına koştum. Arabanın içinde mini buzdolabı vardı. Evet, bir buzdolabı. Biz 3 yılı aşkın evliydik ve ilk defa bir buzdolabımız olmuştu. Şirin mi şirin, çok tatlı bir buzdolabıydı. Özenle evimize taşıdık. Çocuklar gibi şen, mutluluktan havalara uçuyorduk. Elimizi kolumuzu nereye koyacağımızı bilemiyorduk. Tezgahın yanına yerleştirdik. İş teklifini yapmaya geldikleri gün evimizde buzdolabı olmadığını görmüşler. Bürolarında duran buzdolabını bize vermekle kalmamışlar, içini de tıka basa doldurmuşlardı. Günlerce onlara dua ettim. İyiliklerinde sınır tanımayan bu güzel insanlar, araba sizde, akşamları oturmayın gezin diyorlardı. Evliliğimizin 5. yılını doldurmak üzereydik, çocuğumuz olmamıştı. Hanımefendi bu konuda da destek olmaya çalışmış, doktora gitmemiz için bize yol göstermişti. Derler ya, fakir ne zaman halaya dursa davul patlarmış, işte aynen öyle oldu. Ailemize evimizin adresini söylememiş olmamıza rağmen bir gün kapıda kayınvalidem belirdi. Kayınpederimin çok hasta olduğunu, bizi görmek istediğini anlattı, gittik. Gitmez olaydık. Ne dedi, ne ettiyse kayınvalidem bir türlü rahat durmadı, rahat bırakmadı. O güzelim hayatı, işi, evi ve komşuları bırakıp tekrar Avrupa yakasına taşındık. O iyi yürekli patronumuz elimizden tutup hakkımızdan fazlasını vererek içleri buruk bir şekilde bizi uğurladılar.
Kayınvalidemin bitmek bilmeyen baskıları huzurumuzu yine paramparça etmişti. Mutluluğumuza mutsuzluk eklenirken Ziya eski arkadaşlarının karanlık ortamına geri döndü. Oda sohbetleri artık yalnızca alkol kokan ağır ve boğucu gecelere dönüştü. Ziya'nın gözleri her geçen gün daha da donuklaşıyor, sesi kısık ve yorgun çıkıyordu. Eve her gelişinde üzerindeki ağır alkol kokusu evin duvarlarına sinmişti. Ayık geldiği bir gece bile yoktu. Ziya'nın tüberküloz hastalığına yakalandığını öğrendik. Süreyya Paşa Hastanesi'nde tedavi görmeye başladı. Onu görmek, elini tutmak, yanında olduğumu hissettirmek istiyordum. Ama ne yaptıysam olmadı. Kayınvalidem bir kez olsun beni hastaneye götürmeyi düşünmedi. Ziya ile konuşabilmek için yalvarırcasına telefon numarası istedim. Sonunda insafa geldi ve numaranın yazılı olduğu küçük bir kağıdı elime tutuşturdu. Defalarca aradım, ya meşguldü ya da ulaşılamıyordu. Sonra annem geldi. Hadi dedi, Ziya'nın yanına gidiyoruz. Hastane koridorlarında yürürken içimde bir kıpırtı, sanki yıllardır görmediğim birini görecekmişim gibi. Odasına girdiğimde göz göze geldik. Özlemiştim. Neden hiç aramadın beni dediğinde kalbim sızladı. Elimde tuttuğum kağıdı uzattım. Aradım, defalarca aradım ama ulaşamadım. Bunu annen verdi dedim. Kağıda baktı. Ben bu numarayı anneme vermedim dedi. Kağıdı yırtarken söylendi durdu. Sakinleştirmeye çalışsam da pek işe yaramadı. Annemse ana oğul arasına girmek istemediğini suskunluğuyla belli ediyordu. Bir müddet sonra sakinleşen Ziya anneme, ne olur hastaneden çıkıncaya kadar Karaca'yı annemden koruyun dedi. Hastaneden eve döndüğünde konu komşu geçmiş olsun ziyaretine gelmeye başladı. Kayınvalidem geçmiş olsun ziyaretlerini fırsat bilmiş, kalabalığın arasına karışmış gelmişti. Sanki hiçbir şey olmamış gibi. Bir süre sonra Ziya iyileşti ve işe başladı. 3 gün sonra işten geldi, kapıyı açar açmaz yüzümün ortasına bir yumruk indirdi. Hiçbir şey söylemeden, hiçbir soru sormadan. Elinin sert darbesiyle yüzümde dayanılmaz bir acı hissettim. Gözümde bir yanma, ardından sıcak bir şişlik. Ne olduğunu anlayamamıştım. Sadece şaşkınlıkla ona baktım. Gözlerim dolarken.